Yar Abdullah kardeşim benim, hoş geldin.
Bir ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Diğer bütün roleplay yapan kardeşlerin hepsine başarılar dilerim. Eminim ki hepsi beni özlemiştir. Eminim ki yanındadır. Bu saatten sonra düşene de tekme yok. Net! Anladın? Sen o dayıyı biliyor musun? Sen o dayıyı biliyor musun? Net diyen dayıyı. Ya siz onu bilmiyorsunuz chat. Yine geride kalmışsınız. Oğlum iyice boomer oldunuz ya kanka. Oğlum kaç yaşında adamlarsınız?
Aşığı daha hiç şaşırmadım.
Bak bak ben hala da...
Şimdi gidersiniz, dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz.
Demek yok. Tamam. Kaç yaşındasınız abi? Ben 3 yaşındayım. Ben 3 yaşındayım. Bu saatten sonra düşene tekme. Aa. Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.